Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Hem birinci fıkrada, birinci bölümde diyor: Ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enhar. Öyle taş var ki içinden ırmaklar fışkırır. Bakara suresi 74. Bu fıkra ile, ayetin bu bölümüyle dağlardan nebean eden, dağlardan kaynayıp çıkan Nil-i mübarek, mübarek bereketli Nil, Dicle ve Fırat gibi ırmakları hatırlatmakla taşların evamiri tekviniyeye, Allah'ın kainata koyduğu kurallara, kanunlara, prensiplere karşı ne kadar harika numa, olağanüstü bir şekilde ve mucizevari, mucize benzeri bir surette bir şekilde mazhar, ayna ve musahhar olduğunu, hizmetkar, emrine amade olduğunu ifham eder, anlatır. Ve onunla böyle bir manayı müteyakkız, uyanık kalplere veriyor ki, şöyle azim ırmakların, şöyle büyük ırmakların elbette mümkün değil. Şu dağlar hakiki menbaları, gerçek kaynakları şu dağlar olsun. Çünkü faraza böyle bir şey olamaz ama olduğunu farz edelim. O dağlar tamamen su kesilse, dağlar tamamen su olsa ve mahruti, koni şeklinde, konik birer havuz olsalar, o büyük nehirlerin şöyle süratli, hızlı ve kesretli çok cereyanlarına, akıp dolaşmalarına muvazeneyi kaybetmeden, dengeyi kaybetmeden birkaç ay ancak dayanabilirler. Ve o kesretli masarife karşı, o çok gidere harcamaya karşı galiben çoğu zaman 1 metre kadar toprakta nüfuz eden, toprağa işleyen yağmur kafi varidat olamaz, yeterli gelir olamaz. Demek ki şu enharın nebeanları, şu nehirlerin kaynayıp çıkmaları adi, sıradan basit ve tabii, doğal ve tesadüfi, rastlantı eseri bir iş değildir. Belki pek harika, çok olağanüstü bir surette bir şekilde Fatır-ı Zülcelal, sonsuz yücelik ve büyüklük sahibi yaratıcı, onları sırf hazine-i gayiptan, görünmeyen, bilinmeyen gayb hazinesinden akıttırıyor. İşte bu sırra işareten, bu sırra işaret olarak bu manayı ifade için, anlatmak için hadiste rivayet ediliyor ki o üç nehrin her birine cennetten birer katre, cennetten birer damla her vakit damlıyor ve ondan, o sebeple bereketlidirler.
Hem bir rivayette denilmiş ki, şu üç nehrin menbaları, şu üç nehrin kaynakları cennettendir. Şu rivayetin hakikati, şu rivayetin gerçeği şudur ki, madem esbab-ı maddiye, maddi fiziksel sebepler şunların, bu nehirlerin bu derece kesretli nebeanına, bu derece çok bir şekilde kaynayıp çıkmalarına kabil değildir, yeterli değildir, mümkün değildir. Elbette menbaları, bu nehirlerin kaynakları bir alemi gayiptandır. Görünmeyen, bilinmeyen bir alemden, bir dünyadandır. Ve gizli bir hazine-i rahmetten, Allah'ın sonsuz rahmet, merhamet hazinesinden gelir ki, masarifle varidatın muvazenesi, harcamalarla, giderlerle gelirlerin dengesi devam eder. İşte Kur'an-ı Hakim, hikmetlerle dolu Kur'an şu manayı ihtar ile hatırlatmakla şöyle bir ders veriyor ki, der: Ey Beni İsrail, ey İsrailoğulları ve ey Beni Adem ve ey Adem oğulları, ey insanlar! Kalp katılığı ve kasavetinizle, duygusuzluğunuzla, karanlığınızla öyle bir Zat-ı Zülcelal'in, sonsuz yücelik ve büyüklük sahibi bir zatın evamirine, emirlerine karşı itaatsizlik ediyorsunuz, karşı geliyorsunuz ve öyle bir şems-i sermediğinin devam edip giden sonsuz, batmayan bir güneşin ziya-i marifetine, bilgi ışığına gafletle, ilgisizlikle, duyarsızlıkla gözlerinizi yumuyorsunuz ki, Mısır'ınızı cennet suretine, cennet şekline çeviren Nil-i mübarek, mübarek bereketli Nil gibi koca nehirleri adi, sıradan, basit, camit, donuk taşların ağızlarından akıtıp, mucizat-ı kudretini, sonsuz gücünün mucizelerini, şevahid-i vahdaniyetini, varlığının ve birliğinin şahitlerini o koca nehirlerin kuvvet ve zuhur, ortaya çıkma, meydana gelme ve ifazaları, bereketlenmeleri derecesinde kainatın kalbine ve zeminin, yerin dimağına, bilincine vererek cin ve insin, cinlerin ve insanların kulub ve ukulüne, kalplerine ve akıllarına isale ediyor, ulaştırıyor. Hem hissiz, duygusuz, camit, Donuk, bazı taşları böyle acayip, şaşırtıcı bir tarzda bir şekilde. Haşiye dipnot, Nil-i mübarek, mübarek bereketli Nil, Cebeli Kamer'den, Kamer Dağı'ndan çıktığı gibi, Dicle'nin en mühim, en önemli bir şubesi bir kolu, Van vilayetinden Müküs nahiyesinde bir kayanın mağarasından çıkıyor. Fırat'ın da mühim, önemli bir şubesi bir kolu, Diyadin taraflarında bir dağın eteğinden çıkıyor. Dağların aslı hilkaten, yaratılışça, yaratılış bakımından bir madde-i mayiadan, akıcı sıvı bir maddeden incimad etmiş, donmuş taşlar olduğu fennen bilimsel olarak sabittir, kesindir. Tesbihat-ı nebeviyeden olan, Hazreti Peygamber Efendimizin tesbihlerinden olan, yaptığı tesbihlerden biri olan Sübhane men basatel arda alel mâ'in cemed. Yeryüzünü donmuş bir su üzerinde yayan zat her türlü noksanlıktan yücedir, uzaktır. Kat'i, bu tesbih kat'i kesin delalet ediyor, delil oluyor, gösteriyor ki aslı hilkati arz, yerin yaratılışının aslı gerçeği şöyledir ki su gibi bir madde emri ilahi ile, Allah'ın emriyle incimad eder, donar, taş olur. Taş izni ilahi ile, Allah'ın izniyle toprak olur. Tesbihteki arz, yer lafzı, yer sözü toprak demektir. Demek o su çok yumuşaktır, üstünde durulmaz. Taş çok serttir. Ondan istifade edilmez, yararlanılmaz. Onun için Hakim-i Rahim, sonsuz merhamet ve şefkat sahibi ve sonsuz hikmet sahibi, yaptığı her şeyi sayısız gaye ve faydalarla yapan Allah, toprağı taş üstünde serer, zevil hayata, hayat sahiplerine, canlılara makar eder, yaşama alanı yapar, kalınacak yer yapar. Mucizat-ı kudretine, sonsuz gücünün mucizelerine mazhar etmesi, sahip kılması, güneşin ziyası, güneşin ışığı güneşi gösterdiği gibi, o Fatır-ı Zülcelal'i, o sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi yaratıcıyı gösterdiği halde, nasıl onun o nuru marifetine, o ilim nuruna, ışığına karşı kör olup görmüyorsunuz? İşte şu üç hakikate, şu üç gerçeğe nasıl bir belagat giydirilmiş, yüksek bir ifade gücü giydirilmiş. Gör ve belagat-ı irşadiyeye, yol gösterme, yol gösteren belagata, ifade gücüne dikkat et.
Acaba hangi kasavet, hangi duyarsızlık, hangi karanlık ve katılık vardır ki böyle hararetli sıcak şu belagat-ı irşada, şu yol gösterici üstün ifade gücüne karşı dayanabilsin, ezilmesin? İşte baştan buraya kadar anladınsa Kur'an-ı Hakîm'in, hikmetlerle dolu Kur'an'ın irşadi, doğru yolu göstermekle ilgili bir lem'ayı icazını, mucizelik parıltısını gör, Allah'a şükret. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhansın ya Rab. Senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara Suresi 32. Allahümme fehhimna esrarel Kur'ani kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hidmetihi amin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım, Kur'an'ın sırlarını sevdiğin ve razı olduğun şekilde bize duyur ve onun hizmetine bizi muvaffak kıl. Amin. Rahmetinden ümid ediyoruz ey Erhamur Rahimin. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhil Kur'anul Hakim ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, Kur'an-ı Hakîm'in kendisine indirildiği zata ve onun bütün al ve ashabına salat ve selam et.